Ver lan. Nerede geç? Oğlum bunlar ne yapıyor?
Yani yapak mı?
Hadi. Yusuf hadi hep beraber artık. Hadi.
Oğlum yapacağım. Ya tuvalet. Nasıl kaçıyor?
Ne oğlum, ben bir şey yapmadım.
İmam ben karışmadım.
İmam ben de tutuyor.
Sakatlık çıkaracaklar.
Bu neresinden? Oğlum ne izliyorsun? Harbi kendimi dalacak. Bir şeyler göreyim misin?
Dalacak arkadaşlar gösterir misin canım?
Hepsi.
Şunları göster, şu
Çek çek beni çek. Ben dalacaktım.
Ben de dalacaktım.
Bu da bu da.
Hayır hayır.